Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer Seher... <laughs> Go go go.
Go, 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 go.
Ee, bu sefer de Seher'le çekeceğim. Seher'i tanıyorsunuz. Böyle ekrana koydum şimdi. <laughs>
Oh my God! Wow!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Melis'le birlikte bir video çekiyoruz. Ne haber Melis?
İyiyim. <laughs> Baba proyuz biz ya.
Ee, <laughs> Ben
Run.
Benimkinde senin sesin geliyor ama. Benimkinde senin sesin geliyor.
Yemek var bize. Tamam şey yapalım.
Akşam oluyor. Daha bir şey toplamadık.
Onun yeri kazıp gireriz içine. Bir saniye arkadaşlar şimdi.
Tamam.
Melis odun toplayacak mı? Yeri kaz öyle girelim.
Yok yok bir yer bulacağız. Gel çabuk sen gel. Aa, atladım. Atladım. Atladım.
Hayır.
Dur şimdi şey yapalım bir tane dur.
Kılıcım ya şey e,
Odun yok mu? Kanka.
beni niye vurdun?
Sana vurmadım.
Özür dilerim abi, bilmiyorum. Çok özür dilerim. Kanka ölüyorum kanka.
Kanka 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 şurada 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 Enderman vursana.
Hayır, beni öldürür.
Canı yok. Aa! Aa! Hop. Kanka geliyorlar. Bebek o. Aa! Kanka geliyor. Ya bir git abi bir git. Aa! Grup yiyorum. Grup yiyorum. Grup yiyorum. Grup yiyorum. Grup yiyorum.
Niye? Niye?
Aa! Aa!
Tamam ya.
E, e, tamina mina. Arkadaşlar sabah oluyor. Ee, şey.
Canıma değsin.
<laughs>
Tam yanıma gel. E, dört video çekmek. Aa. Denizin üstüne ev yapalım mı?
Ne?
Denizin üstüne ev yapalım mı?
Olur. Ağacın üstüne de olur.
Ya şey yapalım bence, biz birazcık gidelim, buralarda kalmayalım. Be şey.
Koyu. Lan bu ne? Aa, meşe ağacı. Mete. Mete.
Oha, bunun üstüne ev yapalım mı?
Ve şey. Du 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 du.
Kanka buradan bakınca pastaya benziyor ya.
Du.
Kanka ya.
Kanka.
<laughs>
Kanka. E fantastik.
Vücudum.
Vay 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 vay. Şimdi ya vay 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 vay.
Şimi şimi ya şimi ya. Ya ne oluyor?
Güzel.
Bir, iki.
Kalk sana odun vereyim mi?
Kara zenci odun vereceksen ver.
Evet. Kanka yataklarımız nerede?
Beyaz odun var mı? Aa, orada bak ileride. Kanka beyaz odun var mı?
Aha. Ee, var. Şu mu? Meşe ağacı mı?
Hayır. Şu.
Bu mu? Bir tane var. Ha. Dur bak.
Sen bir mükemmelsin.
Onda bir tane ama.
Teşekkürler. on sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Uyuyalım hadi. Uyu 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 uyu.
Kanka ben nasıl yiyeyim? Yatağa, yatak.
Getirdim.
Ha. Aa! <laughs> Oğlum. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz.
Sana yün koydum. dokuz. Yünü atla.
Bir şey olmadı ki.
<laughs> Biliyorum.
Ben alacağım. <laughs> Slenderman.
Ben.
Onun gerçek adı ne?
Enderman. Enderman.
Kanka bana şey yapsana. E, demir kazma.
Bekle. kırk altı kaldı.
Mağaraya gideceğim. Oradan kömür
Demir kazma mı? Daha ben kendim demir bulamadım. Taş kazma.
Ta, taş kazma yap. Taş kazma.
Ne yapayım sana?
Taş kazma kömür.
Arkadaşlar ben şu evi yapayım. Videoya tekrar ondan sonra devam edeyim.
Hızlandır.
A few moments later.
Aa.
Şöyle şuradan göstereyim ben. Evi yaptım. Kanka eve eve bakmayacak mısın?
Ha, bakayım.
Camlar koyacağım sadece, şu an camlar eksik.
Aa, evli olmuş.
Big nigger kanka. Big nigger.
Güzel.
Big ser. Üst tarafa bakmadın. Buraları camla kapatacağız işte.
Wow. Şeye benzemiş. Um, hayır.
Hapishane gibi mi? Şey, karanlık ülke diyarı.
Hayır.
Ne? O zaman şimdi konuş.
Anı Anıtkabir'e benzemiş.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
<laughs> Tam kumu alacaktım. Sen ışınlandın.
Tamam tamam gel gel gel. Öyle yok. Öyle yağma yok. Kendi hakkımızla bulacağız o şeyi.
Ben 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 ben. Aa, ben mağaraya gidecektim, dur.
Arkadaşlar şşş. Abi kanka ma mağaraya gidin ma
Ben oraya yol yapmıştım, biliyor musun?
Valla.
Ben
Ben de şey su koyacaktım da suyu bulamadım.
annem bana link attı, ne link acaba?
<laughs> Açmaktan korkuyorum. Tamam şaka değil.
Yapma kanka.
<laughs> Yarım canım var. Dın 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 dın.
<laughs> Özür dilerim. Ay.
<laughs>
Ya kanka. Kanka ya.
Ben öldüm.
Dönmek için mi?
Ölmek için.
<gasps> Altın buldum kanka.
Kanka boş ver. Uyu.
Hayır.
Uyu.
Kanka lütfen lütfen.
Ne?
Altın.
Kanka altın hiçbir şey ama yaramıyor. Sadece Nether'da şey e, domuzlar sana saldırmasın falan filan.
Olsun. Aa, alamadım.
Gelmez zaten. Gelmez.
Şeyim yok.
Evet. Öl. Ay kendime gıcık kaptım biraz.
Evet.
Hmm. Kanka kend, ben sana şey yapacağım.
Hmm. Kanka bende şey var, demir var. Onu nereye koyayım?
Kanka sende şey var mı? Taş.
Var evet, kaç tane?
Versene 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 üç tane.
Üç tane.
Ben üç tane tane.
Attım. Tamam.
Saçmalama Engin. Atmadın. Ya. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. At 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 at.
Ya.
Ben sana yapacağım. Al. Bak üstteki ocak senin, alttaki ocak benim. Benim ocağım ellerse seni ellerim.
Kanka Animals, Animals, Animals. Bu küçükken çok dinlerdim. Animals. Ne? Ne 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 ne? Ne ne?
Kanka seninki yemek yerine koyuyorum.
Ne?
Aa yirmi altı mı? İkimizinki de eşit koyayım ki bir şey olmaz.
Aa.
Kanka burası tuvalet, çık oradan.
Ha tuvalet mi kanka? Koyak koyak koyak. Kanka çok kare yapmışsın.
Hı?
Kare kare. Karadeniz.
Kare.
Ekran şeysi yapacağım.
S S mi var?
Kahve falan filan.
Benim skinimden zaten herkes tanıyor beni. Skin. Benim, benim skin.
Kanka. Kanka yürüsene.
Tamam. Oradayım.
Sergisi bu. <laughs> Dur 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 dur.
Oh.
S S alacağım. Sen şunu.
Kanka kapı da yaptım. Tam tuvalet kapısı bu arada.
Kanka nasıl şey yapacağım? İçine gireceğim. İçine giremiyorum. Giremiyorum.
Dur.
Selam küçük kız.
Ne yapıyorsun?
İyisin de.
Dın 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 dın.
Şimdi yanıyorum ya. Yes.
<laughs> Sana aldım.
Ya ben, bende de var, görüyor musun?
Besle var mı acaba? Bakayım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like videoyu.
Beslenmiyor. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Go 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 şari.
Kanalıma abone olup beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Kanka o şeyi mi çekiyor? Kanka, kanka onu
<laughs> Size iyi bakın. Allah'a emanet olun.
kamera nerede?
<laughs> Kamera nerede abisi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız Seher'le birlikte böyle aynı videolarımız gelebilir. Yani
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz.
kendinize iyi bakın.